Arkadaşlar bugün koyu meşe tahtalarından ev kuracağız. İsterseniz başlayalım. Şimdi koyu meşe tahtasını alalım ve yapıma başlayalım. Şunları kıralım. Şöyle tekrardan oralara yerleştirelim. Bu arada arkadaşlar normalde her gün video atacaktım. Bu aralar bazı sorunlar çıktığı için videolar çekemedim arkadaşlar. Onun için de hepinizden çok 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 özür dilerim. Ve tamamdır arkadaşlar. Evimizin dış kısmı tamamen hazır. Şimdi zemini ve tavanı ayarlamaya geçelim. Zemini ve tavanı arkadaşlar ben huş odunlarında yapacağım. Bu sefer zemini nasıl yapacağım diye sorarsanız arkadaşlar, zemini artık çim bloklarını kaldırmayacağım. Çünkü aklımda daha güzel bir tasarım var. Onu şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Mükemmel bir tasarım var aklımda. Şok olacaksınız. Yani mükko mükko. Şöyle hemen zemini ayarlayalım. Tamamdır. Şimdi o dekorasyon yapmaya geçebiliriz.
Bakın arkadaşlar, buraya bu şekilde kapı gelmeyecek. Burada kıracağız arkadaşlar. Buraya daha doğrusu huş kalas yerleştireceğiz. Buralar arkadaşlar böyle bu şekilde merdivenler yerleştireceğim. Hem daha sağlam bir görüntüye sahip olacak evimiz. Daha güzel atmosferli olacak. Şimdi hızlıca ayarlayalım, bu merdivenleri de koyalım. Bu arada elim çok kayıyor ya. Ora bura bakıyor oyunda. Böyle garip oldu. Şimdi kapıyı arkadaşlar güzelinden koymuş kapısından ayarlayacağım. Şimdi tamamdır. Tavan ayarlayalım arkadaşlar. Şöyle bazen de keseyim bazı yerleri. Tamamdır arkadaşlar, tavan da hazır. Şimdi buradan bir içeri girelim. Çok karanlık oldu ya burası. Burayı bir aydınlatmak lazım bence. Dur abi, böyle değil, böyle aydınlatmayacağız. Şu şekilde aydınlatacağız. Hatta ben her yere koyalım ya. Güzel olsun, hem daha aydınlık olsun. Aydınlığı seviyorum arkadaşlar. Siz ne evi seviyorsunuz arkadaşlar? Gündüzü mü seviyorsunuz? Gece mi seviyorsunuz? Aşağıda yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarda bekliyorum sizi. Şimdi burada kullanacağım mekanizmada arkadaşlar bize redstone lambası ve redstone bloğu lazım olacak. Buraya bir redstone mekanizması hazırlayacağım. Aydınlatma mekanizması. Bakın arkadaşlar. Böyle iki blok kırıyoruz tam köşeleri. Buraya alta bir redstone bloğu, üzerine ise redstone lambası ekliyoruz. Aynı şekilde dört bir yana da bunları yapıyoruz. Tamamdır. Şimdi evin içini ayarlamaya başlayalım arkadaşlar. Sarı bir yatak iyidir. Şöyle kapını tam eşitleyecek bir şekilde buraya yerleştiriyorum. Hatta dur, bu şekilde yerleştiriyorum. Bir dakika, aklımda bir dekorasyon var. Onu şimdi ayarlayayım hızlıca.
Bir dakika. Şuraya bir fıçı. Bu şekilde değil abi. Dur arkadaşlar, ben bunu ayarlayıp geliyorum. Tamamdır arkadaşlar, fıçımızı ayarladık. Şimdi bunun üzerine bir saksı ve saksının üzerine ise ne var bakalım burada? Turuncu lale ekliyorum arkadaşlar. Bu sefer de ayrım eklemeyelim. Biraz değişiklik olsun. Şimdi lazım olan materyalleri döşemeye başlayalım. Fırınlar olmasın da olmaz zaten. Şöyle her iki fırından da yerleştirelim. Sonra arkadaşlar depo. Depo olmasın da olmazı. Yani biz arkadaşlar eşyalarımızı nereye depolayacağız? O biraz mantıklı. Buraya ne ekleyebiliriz abi? Şu şekilde bir fıçılarımızı yerleştirelim. Buraya ise arkadaşlar iksir tezgahı yerleştirelim. Tamamdır. Buraya bir süslemeli saksı ekliyoruz. Şimdi örs bileği taşı taş keçisi nerede abi? Buradaymış. Alalım şunu. Tamamdır. Bunları da yerleştirdik. Son şeyleri de yerleştirirsek tamamdır. Burası arkadaşlar okçu masası, haritacı masası ve nablant masası ekliyoruz. Hemen ekleyelim. Tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel oldu. Buraya da bir zırh askısı ekleyip buraya bir zırh döşeyeceğiz. Tamamdır arkadaşlar. Zırh askımız da tamam olduğuna göre şurada bir halı serelim arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim. Tamamdır arkadaşlar, halılarımızı da serdiğimize göre artık videomuzun sonuna gelebiliriz. Videoyu sevdiyseniz lütfen aşağıda video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hala bildirimleri açmadıysanız bildirimleri açarsanız video yüklendiği anda haberdar olursunuz. Hadi bakalım arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. İyi günler dilerim. Hadi bakalım. Bay bay.